Efendim, herkese merhabalar. Kozmoz Tarot'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesler sağlıkta, sıhhatte ve afiyettesinizdir. Sevdiklerinizle can cana ve yan yanasınızdır. Efendim, bugün e, açılımımız aklımızdaki kişinin artık sessizliğini bozup iletişime geçecek mi? Yani bu tabii elbette ki iletişimde olmayan çoğunluk için, iletişimde olup da bir anda kesenler için de olabilir. Evet, başlayalım arkadaşlar. Bugün e, ilk etapta bir oracle'larla başlamak istiyorum. Çünkü bu oracle'lar bize biraz da sessizliğinin e, sebebini e, bize açıklayacak. O yüzden önce bugün oracle'larla başlamak istiyorum. Devamında elbette ki bu sessizliğini bozabilecek mi, iletişime geçecek mi anlamında bakacağız. Efendim, birinci e, şeyimiz der ki, birinci oracle'ımız der ki şöyle. Şimdi şöyle der arkadaşlar. Şimdi dinlenme zamanım. Benim zamana ihtiyacım var. Yalnız kalmak istiyorum. Bunu şöyle söyleyeyim size. Zaman zaman size şey yapıyorum arkadaşlar, anlatıyorum. Ee, bir insanın bir yola girdiği zaman, yani kendi içine döndüğü zaman, kendi hayatıyla bazı şeyleri sorgulamaya başladığı zaman yapması gereken bu. Çünkü vereceği karar güzel, mutlu, huzurlu bir sona ermesi gerektiği içindir. Evet, ikinci oracle'ımız da der ki, evet benimle konuşmak istediğini biliyorum. Ee, ama ben hep kaçıyorum. Çünkü ben ne istediğimi bilmiyorum. Kendimden emin değilim. Ben kendimden de kaçıyorum. Yani demek istiyoruz ki buradaki aynen zamana ihtiyacı olduğunu, bazı şeyleri çözmesi gerektiğini ve e, dengeli bir şekilde dengeye gelip adım atabilmesi veya iletişime geçmesi için. Ve devamında diyoruz ki, evet, e, benden gerçekten bir iletişime geçmeni istiyorum. E, sizin için söylüyor. İletişime geçme, geçmemi istiyorsunuz ama ben doğru zamanı ve doğru yerde olmayı ve çok uzun zamandır düşünüyorum.
Ee, devamında Oracle'larımız da der ki e, her ne kadar bu düşünce içinde olsam da diyor ki görevimiz daha tamamlanmadı. Yani bu görev, bu sınav nedir? Karmik öğreti arkadaşlar. Yani en baştaki dediği gibi yalnız kalmak ve zamana ihtiyacı olması gereken bir aklımızdaki kişi var diyebilirim. Peki bu elbette ki bu oracle'lar bize neden sessiz olduğunu, neden sessizliğini e, bozabilecek mi e, bir tiyo vermiş oldu arkadaşlar. Tabi devamında bakalım neler neler düşünüyor bu aklımızdaki kişi. Şimdi şöyle, ilk etapta şöyle başlayabilirim arkadaşlar. Buradaki en son oracle'ımızın dediği gibi görevim daha tamamlanmadı. Yani karmik öğretimi almadım, daha zamana ihtiyacım var dediği diyen aklımızdaki bir kişi şu anda zaten kendinin, kalbinin kırık olduğu ve içinin gerçekten bir çöle döndüğünü söyleyebilirim size. Yani bir şeyleri yavaş yavaş oturtmakta ve beklemekte. Neyi beklemekte? Evet, buradaki gerçekten karmik öğretiyi alıp her şeyi yerli yerine oturttuktan sonra kendi dengeye geldiğinde, çünkü gerçekten karmik öğretimizi aldığımızda, yani bu dünyadaki sınav dünyasında olduğumuzu ve bu sınavımızın e, sonu olduğunu da yola çıktığımızda, sonunu getirdiğimizde evet dengeye geleceğini ama şu anda biraz daha zamanının olduğunu ve içinin, ruhunun e, tamamıyla dengeye gelmediğini ve biraz beklemekte olduğunu söylüyor. Bir birinci e, şeyimiz gibi benim zamana ihtiyacım var ve yalnız kalmaya ihtiyacım var der. Evet, e, gerçekten aklımızdaki kişi yola çıkmış bir vaziyette. Nasıl bir yola çıkmış? İlk etapta e, e, ruhen, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada diyor ya karmik öğretimizi bitirmek. Ruhen, e, maddi ve manevi anlamda önce dengeye gelmesi gerektiğini ve bunun için ve bunun için gerçekten sabırlı olmasını da e, olması gerektiğini de bilen bir aklımızdaki kişi var. Elbette ki ilk etapta karşısına çıkacak olan e, o blokajlar, o zorlukların da farkında olaraktan yola çıkmış ve çok bu yolun çok sabırla gidilmesini bilerek çıkmıştır. Ve e, çıktığı bu yolda e, önüne ne çıkarsa çıksın çok sabır göstereceğini ve blokajları kıracağını bilerek yola çıkmıştır. Burada bir e, şey daha var. Burada bir e, durum daha var arkadaşlar. E, bu insan ilk etapta gerçekten uyandığı anda diyelim, e, farkına vardığı, kendi hayatıyla farkına vardığı anda e, eğer karşısınız, karşınıza e, çıkmış ise ilk etapta sizden çok etkilendiğini, çok cazibeli geldiğinizi söyleyebilirim. Belki de o anda onu uyandıran, onun farkına var, varma e, e, gereğini duyan hayatıyla alakalı bir şeyleri onda kıpırdatmış. Bazen biz buna şöyle de diyoruz arkadaşlar. E, uyuyan insanların karşısına evren ister istemez birilerini çıkarır uyanması için. Sanki burada böyle bir durum olmuş ve o anda gerçekten çok e, e, şöyle söyleyeyim, kalbi pıt pıtlatmak, kalbi pıt pıtlatmak gibi bir durum olmuş. Çok e, şey gelmiş, çok gerçekten e, o durum, o nerede karşılaşmışsanız arkadaşlar, burası genel bir açılım. Burada iki versiyon var. O versiyonun ikincisini anlatmak zorundayım. Bu karşılaşma şöyle olabilir. Genel olduğu için şöyle söyleyebilirim. Bir iş yerinde olabilir, bir e, düğünde olabilir, bir partide olabilir, bir e, iş için gidilen o e, verilen e, seyahatlerde olabilir. E, böyle bir yerde karşılaşmış iseniz arkadaşlar, evet, burada ilk etapta kendini gerçekten e, çok etkilenmiş, öyle söyleyeyim, çok etkilenmiş ve bir şeylere uyanmış olduğunu ve burada bir arkadaşlık doğduğunu söyleyebilirim. Ama ve lakin evet, e, bu e, duyduğu duygular, duyduğu hisler veyahut da anlamış olduğu bazı şeyleri gerçekten atlatabilmesi için çok sabırlı olması gerektiğini, çok sabırlı olması gerektiğini ve yolda ilerlerken karşısına çıkacak olan maddi manevi her konuda zorluklar çıkacağını da bilerek yola çıkmıştır. Devamında Arkadaşlar, e, aklımızdaki kişinin, bakın buradaki gerçekten e, karmik öğreti dediğimiz, burada da aynen karmik öğretimiz var. E, aslında aslında e, ilk etapta çok da e, şöyle söyleyeyim, çok düşünmemiş de olabilir. Yani evet, orada duymuş olduğu heyecanla ondan sonra e, bir arkadaşlıkla da başlamış olabilir. E, sonrasında gerçekten hiç ciddiye almadığı bu e, duymuş olduğu şeyler onu hakikaten e, düşündürmeye ve e, adım e, atmaya, yani kendi hayatıyla alakalı ileriye doğru adım atmaya bir e, dürtü, bir hareket, bir eylem şeklinde gelmiştir. Evet, burada e, karar vermiş. Bu bir karmik, evet, olay kendi tabii bilmediği bilmediği için hani hepimiz bir yolda e, ilerleriz, bir şeyleri yaşarız. Kırılma noktası dediğim, dediğimiz şey. Burada da belki buradaki karşılaşma onun bir kırılma noktası olmuştur ve bu bir karmik olaydır ve karar vermesi gerekmektedir ki kararını vermiş. O yüzden en başta e, benim sabırla dengeye gelebilmem için, maddi manevi, ruhen, akılen dengeye gelebilmem için, evet biliyorum benim çok sabra ihtiyacım var. Önüme çıkacak olan tüm engeller, etkileri aşabilmem için biraz zamana ihtiyacım olacak diyerekten yola çıkmıştır. Ve gerçekten yeni bir başlangıç için, yeni bir yapılanma için artık e, yola çıkacağını, güçlenmesi gerektiğini ve karar vermiştir. Buradaki karar, evet, bir şeyi bitiriyor. Bir e, ikili ilişkiyi bitiriyor. İçinde bulmuş olduğu, bulunmuş olduğu ikili ilişkiyi bitirip, çünkü burada karar verilmiş, karar verilmiş. Bu bir karmadır. E, efendim o bu kararı verdikten sonra zaten e, kendi hayatıyla alakalı hayaller ileriye doğru gidebilmek için evet önce bir bitişi yaşaması ve ondan sonra her konuda duygusal anlamda, maddi manevi her konuda dengeye geldiğinde evet kendi hayallerinin doğrultusunda gideceğini gösteriyor. Burada her ne kadar her ne kadar e, Kendi yolunda giderken ve burada dediği gibi yalnız kalmak e, gerektiğini ve kendi hayatıyla alakalı yaşanan şeyleri düzene veya da dengeye getirirken e, zaman zaman aklına düşen bir şey var burada arkadaşlar. Evet, bu çarkı kapatmalıyım. Bu çarkı kapatırken güce ihtiyacım var. Zor bir dönem ama karşı taraf içinde üzüntü duymaktadır. Yani e, sizin aklınızdaki kişi sizin için üzülmekte. Neden? Çok beklettiği ve iletişime geçmediği için sizi, sizin onu beklediğini düşünerek böyle bir üzüntü de kalbine dokunuyor sizin e, için. E, tabii şöyle dediğim gibi bakın en başta söylemiştim. Şimdi burada da yine aynı şeye e, denk geliyor. Şöyle ki gerçekten karşılaştığınız e, kolektif bir yer arkadaşlar. E, genel bir yer. Yani açıklık herkesin olabileceği bir yer. Demin de orada dediğim gibi böyle kalabalık bir yerde karşılaşmış olabilirsiniz. Karşılaşmış olabilirsiniz ve gerçekten e, etkilenmiş bir aklınızdaki kişi var burada. Ama e, o artık o zamandan sonra dengeye gelmek, burada dediğim gibi dengeye gelmek ve artık kendi hayatıyla alakalı bir yeni yol çizme derdine girmiştir. Burada da şöyle bir şey var. Sizin için de burada dediğim gibi o tarafı çok üzdüm. O tarafa belki e, şöyle düşünüyor olabilir. Yalanlar söylediğimi düşünebilir. Bunu neden e, böyle bu şekilde düşünüyor? Çünkü uzun zamandır sessizliğini bozmadığı için, ama aklında veya kalbinde gerçekten bu yola çıkan aklımızdaki kişi evet sizin için hem üzülüyor hem de yalan söyledi, söyleyebildiğini düşünüyor olabilirsiniz. O da diyor ki hayır, ben diyor yalan söylemedim. Ben onun için üzülüyorum. Çünkü benim artık yola çıkmış olduğum bu yolda kapatmam gereken bir kontrat var. Belki zaman zaman e, ses, bu sessizlik içinde arkadaşlar burası size ait e, e, çıktı enerjisel olarak. E, şöyle de e, düşünüyor aynı zamanda, her ne kadar sizinle iletişime geçmediyse artık konuşulan o dönem içinde e, birdenbire kesmiş olduğu iletişimi E, onu sizi üzdüğünü, sizin üzüntü içinde olduğunuzu düşünerek ve aynı zamanda yalan söylediğimi düşündüğünüzü e, düşünebilir ve e, bu yüzden bir yerde de iletişimini kesmiş olması, kapatması gereken e, bu kontratın sizin biraz e, nasıl söyleyeyim e, daha o kontratı kapatmadan o şeyin içinde bulunmanız, o enerjinin içinde bulunmanız, e, iletişimde olup sizi kıs, e, kıskanıyor, e, kıskanır diye e, iletişimi de kesmiş olabilir. Çünkü zaten o kontratı kapatmak üzere yola çıkmış. Ve devamında şöyle, evet son son e, biliyorsunuz olası gelecek oluyor genelde. Şöyle diyeyim, kartımız uçtu buradan. Nereye uçtu bilmiyorum. Buranın ne olduğunu biliyordum ben. Her neyse. Şimdi son şey olası gelecek. Bu kadar yolu giden, bu kadar e, e, son etapta gelip ben kontratı e, e, kapatmak üzere yola çıktım ve e, karşıdaki kişiyi, karşıdaki dişil içinde, yani kendi dişili değil, sizin içinde düşünmüş olduğu şeyler doğrultusunda, düşünmüş olduğu düşünceler doğrultusunda gerçekten olası gelecekte şöyle bir şey e, diyor. Evet, kontratı kapatmak üzere yola çıktım, kapatacağım. Ve invitation, işte her ne kadar her ne kadar e, şu an için kontrat kapanmamışsa da kapattığında, çünkü kapatmak üzere yola çıktığında şu an önünü göremese de düşünsel olarak, içsel olarak der ki evet ben iletişime geçeceğim arkadaşlar. İletişime geçeceğim. Ve iletişime geçtiğimde geride bırakmış olduğum, geride bırakmış olduğum her ne varsa buradaki kendi hayatıyla alakalı ailesiydi, maddiyattı, maneviyattı, her neyse hepsini geride bırakıp yeniden bir e, başlangıç yapmak üzere sıfırdan, yani yeni bir e, başlangıç yapmak için evet e, iletişime geçecek arkadaşlar. İletişime geçecek çünkü iletişime geçtiğinde belki de anlatacaktır. Yeni bir yuva, yeni bir e, yeni bir e, yuva kurmak için ve devamında evet artık artık yeni bir başlangıç, özgür, bağımsız, tüm sıkışıklıkları e, bitirmiş ve yeniden gerçekten bu da on dokuz efendim on rakamına denk gelir. Yeniden başlamak. Aslında buradaki buradaki on dokuz sayımız bizi değişim dönüşümü de anlatır arkadaşlar. Yani buradaki karmik öğretisinin bitişini öğretiyor. Evet, benim artık karmik öğretim bitmiştir. Artık yeni bir sayfa açmak için bir rakamı arkadaşlar maddi manevi duygusal anlamda dengede ilerleyerek yeni bir başlangıç yapacaktır. Yani aklımızdaki kişinin gerçekten artık sessizliğini bozup iletişime geçecek mi sorusunun cevabı burada arkadaşlar. Evet, geçecek. Zaman var mı? Var. Çünkü burada da dediğim gibi bakın şeyin arkası, destenin arkası, buradaki e, yol ayrımları, işte kontrat kapama. Evet, burada da diyor ki artık o zor dönem bitti. Ben arkamı dönüp gideceğim. Bu sekizdir ve buradaki dokuzdur. Evet, duygusal anlamda maddi manevi her konuda dengeye geleceğimi ve zaten burada dönüşüm ve değişimini geçirmiş olarak gelecek, sorun olmayacak hiçbir şey. Elbette ki şu anda biraz korkuları da var arkadaşlar. E, bu yolda ilerlerken evet biraz korkuları da var. Çünkü şu anda biraz kalbi kırık, kalbini şifalandırması gerekir ki burada zamana ihtiyacı var. Bekliyor. Her ne kadar e, kendi içinde bir şeyleri e, şey yapsa da, hani içinde e, karmaşa yaşasa da, duygusal anlamda da karmaşa yaşasa da evet korkular da var ama beklemekte. Neyi beklemekte? Evet, kontrat kapanıp evet iletişime geçecek mi? Geçecek arkadaşlar. Yeni bir ev, yeni bir yuva kurmak için ve değişim dönüşümünü, yani buradaki karma dediğimiz olayı tamamıyla bitirip yoluna devam edecektir. İletişime geçecek mi? Evet, geçecek. Invitation. Efendim yeni bir e, e, iletişime geçtikten sonra herhangi bir e, teklifte bulunacak mı? Evet, bulunacak diye görünüyor burada. Ama birazcık daha burada zaman olun. Çünkü bu olası gelecek arkadaşlar. Daha kontrat kapanmamış. Peki bakalım aslında e, aklımızdaki kişi, aklımızdaki kişi E, bizim e, oracle'larımızla, diğer oracle'larımızla ne söylemek ister? Yani aslında düşündüğü, belki bu sıradaki söylediğim şeyleri destekleyecek şeyler söyleyebilir. Diyor ki, I'm so evet, burada dediğim gibi ilk karşılaştığınızda, burada ilk karşılaştığınızda, ilk konuştuğunuzda ben gerçekten çok etkilendim. Etkilendim. Fakat ben e, yolumun uzun ve sabır göstermem gerektiğini anladıktan sonra seninle iletişimi ben kestim. Sen kesmeden önce ben kestim. Neden böyle düşünerek yaptı derseniz arkadaşlar, evet, bir yola çıkmış olan e, aklımızdaki kişi eğer iletişimi kesmeseydi her iletişimde belki e, konuşulan şeylerin onun hayatıyla alakalı ve sonunda konuşmaların sonu belki biraz atışmayla bitecek. Bunu yapmak istemeyen aklımızdaki kişi ne yapmış? İletişimi önce o kesmiş. Siz kesmeden evvel, evet size bir şey söylemeden kesmiş olabilir ama bunun da sebepleri vardır kendince. Ve devamında diyor ki gerçekten ilk ilk e, tanıştığımızda hissettiğim o şeyden sonra ben bu yola çıktığımda benim hayatım ne yazık ki aynen devam etmiyor. Yani bu ne demek arkadaşlar? Bir yola çıkmış, uyanmış, farkına varmış ve bazı şeylerin artık değişmesi gerektiğini, aynı değil yani değişmesi gerektiğinin e, kararına varmış ki bu da bu kararda evet biraz bizim e, karmamızla alakalı olan şey. En arkasından e, ben diyor gerçekten aslında ne yaptığımı biliyorum. Neyi biliyorum? Evet, e, ilk etaptan başlayarak şeyi kesmek, iletişimi kesmek, her şeyi düzene sokmak. O yüzden e, ben e, ne kadar zaman önce e, iletişimi kesmişse evet bunun yapılması gerektiğini e, ve ben çok iyi biliyordum. O yüzden böyle yaptım der ve bunu da niçin yaptığını söyler. Bunu da e, Daha şey yapmadan, teklif yapmadan, iletişime geçmeden gerçekten her konuda karmasını bitirmiş, duygusal anlamda dengeyi bulmuş ve gerçekten artık hayatına yeni bir sayfa açmaya hazır bir birey olarak gelmeyi e, düşünerek böyle davranmış ve gerçekten bu e, bilinçaltından geçen e, bazı e, şeyler arkadaşlar. Evet, bizi destekliyor mu? Destekliyor. Ve diyor ki e, destenin e, altındaki kağıdımızda, bu bugün destelerin altındaki kağıtları okumayı sevdim ben. E, şöyle e, bu e, şey bittikten sonra kontratı, hani teklif yaptığımda artık diyor, o, yani o, e, olacak şey için düşünüyor. Düşünüyorum ki her şey çok daha farklı olacak diyor aklımızdaki kişi. Demek ki sorumuzun cevabı aklımızdaki kişi sessizliğini bozup iletişime geçecek mi? Evet, şu anda ne kadar sessiz de gitse aynı zamanda aynı zamanda sizin de sizi de düşünerek, evet, ileriki zamanda, yani ne kadar bir zamanda, artık herkesin zamanı farklıdır biliyorsunuz arkadaşlar. Tarotlarda zaman yoktur. Evet, ileriki zamanlarda iletişime geçecek. Hatta bir güzel teklifle geleceğini gösteriyor burada tarot e, kartlarımız. Unutmayalım arkadaşlar, tarot kartlarımız bize yol gösterir. Her ne kadar burada bu hikayede e, evet iletişime geçecektir. Güzel bir yuva kurmak için yeni bir başlangıç yapmak istiyor. E, yol gösteriyor. Evet, yapacaktır diyor. Ama şunu unutmayalım ki arkadaşlar, herkesin farklı bir karakteri vardır. Gelir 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 kontrat kapamaya geldiğinde U dönüşü yapıp artık o onun yaşamış olduğu durum, vaziyet her neyse U dönüşü yapıp bu çarkı kıramayabilir. O da oradaki insanın bir karakter, bir e, şeyle de alakalıdır, karmasıyla da alakalıdır arkadaşlar. Evet, bu haftalık bu kadardı. Kısa bir e, video e, e, çektim bu sefer. Biraz uzun zaman aldı. Arkadaşlar size gerçekten çok daha sık e, çekmek e, isterdim ama unutmayalım ki e, herkesin hayatında, rutin hayatında yaşadığı bir sürü e, şeyler oluyor. O da bizim e, bazen böyle biraz Geç e, video çekmeme sebep oluyor. Kapatmadan önce bir aforizma yapayım size arkadaşlar. Şöyle düşünün. E, bilmiyorum ne kadarınız e, elli yedi model Chevrolet'i bilirsiniz. E, elli yedi model Chevrolet bugüne kadar yaşamışsa, idare etmişse demek ki bazı zamanlar bir maraza çıkaracaktır arkadaşlar. Ben kendimi böyle ifade ediyorum. Umarım benim aforizmamı anlamışsınızdır. Hepinize güzel günler, sağlıklı günler, bolluklu, bereketli, gerçekten güzel şeyler diliyorum. Evren hepimize güzel şeyler yağdırsın. Güzel şeyler düşünün, güzel cümleler, güzel kelimeler kullanın. Ön yargılı olmayın ki gerçekten siz de evrenin mucizelerini yaşaya, yaşayın diyorum. Evet, sağlıcakla kalın. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, aşk ile.